Az önce geldi o. Gitti ama sonra geri.
Aynen bir gel bir gitti kanka. Kamera iyi mi gördü acaba?
John Anderson'dır. John Anderson. Sen devam.
De yalnız bırak.
Feneri yakma.
Hıdır, Hıdır geliyor, Hıdır geliyor, Hıdır konuş konuş.
Feneri yakma. Feneri yakma.
Nereye gidiyor?
Konuş.
Ha dur. John Anderson. John Anderson. Talk me. John Anderson. Please talk me. Oç. John Anderson.
Kardeşim sadece John are you happy de.
How old are you? How old are you?
John Anderson are you happy? John Anderson are you
John Anderson, are you happy? John Anderson, are you happy? John Anderson, are you happy?
Geliyor, geliyor Hıdır.
John Anderson, are you happy? John Anderson, are you happy?
Are you alone de. Are you alone de.
Hayır, John Anderson, are you happy? John Anderson, John Anderson, John Anderson, I love you.
Are you alone? Alone.
John Anderson, John Anderson,
Oğlum yere bir şey düştü lan.
John, adult, adult dedi. John Anderson, are you happy?
Hıdır'ın akıl sağlığı
John Anderson, John, ha?
Hıdır'ın akıl sağlığı kaç şu an?
15.
John Anderson, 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 talk me please, John Anderson, John Anderson.
Tamam devam. Hıdır seni sev.
Orospu çocuğu. Aha, John Anderson.
Hıdır öldü, Hıdır öldü, Hıdır ölüyor, Hıdır ölüyor, Hıdır ölüyor, Hıdır ölecek, Hıdır ölecek.
Aha, nerede? Nerede? Geldi, geldi. Burada bir yerde.
Oo gözüktü gözüktü.
Hıdır öldü.
Ananı
Gördüm öldü, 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 öldü Hıdır.
Ananı avradını. Bura nere?
Kendini öldürdü adam. <laughs>
Aha.
Görev yapılmadı ama olsun.
Aha. Bu ruh kim lan?
Beni
Sen misin kardeş?
Oğlum bir tütsü yakamadık ya.
Mıstık.
Gördünüz mü kanka?
Evet.
Gördüm kanka ben.
Gördüm.
biliyorsun öyle çekiyor.